Merhabalar, Filiz Akbıyık ben, yaşam koçu, aile dizimi terapisti. Bu videoda da bahsetmek istediğim konu anne ve babaların çocuklarına uyguladıkları yanlış davranış biçimleri. Çocuklar sizin aracılığınızla dünyaya gelmiş olabilirler ancak sizin esiriniz değiller. 10 ila 12 yaş arasında değişen özellikle kız çocukları anneleri tarafından terapi almak için bana getirildiklerinde ben inanın bir taraftan üzülüyorum, bir taraftan da annelerin bilinçli olmasından dolayı seviniyorum. Bir taraftan da hacı ve hocalara getirilmek üzere planlar yapılan çocukları düşündükçe de kahroluyorum. Evet, anneler daha fazla çocuklarıyla vakit geçirdikleri için özellikle de titiz anneler, temizlik konusunda titiz davranan annelerin yetiştirdikleri çocuklar biraz daha obsesif yetişiyorlar. Ve anneler farkında olmadan, bu genelde velilerin kendi aralarında okul döneminde özellikle annelerin dış dünyadan etkilenerek kendi özgür iradeleriyle hareket etmeden aferin budalalığı şeklinde ya da o arkadaşım çocuğuna böyle davranıyor ben de böyle davranayım ya da teorik olarak okuldaki başarıları anlamında fazla ders yaptırma. Örnek veriyorum. Çocuğunuz sokaktan geldiyse tabii ki de temizlik kurallarını öğretmemiz gerekiyor. Ancak bunu baskı yapar gibi, sürekli ultimatom verir gibi, sokaktan geldin hadi ellerini yıka, dişlerini fırçala, yatağını topla, çoraplarını çıkart gibi değil. Çocuğunuz eli çamurlu geldiyse bırakın biraz çamurlu oturmak istiyorsa çamurlu otursun. Tozlu topraklı otursun. Dişini fırçalamıyorsa hemen ona fırçalaması için yorumlarda bulunmayın. Yüzünü yıkamıyorsa hemen yüzünü yıka demeyin. Ya da sorumluluk yüklemek adı altında sadece yatağını toplaması gerektiği dönemlerde onlara ev süpürtmeyin, bulaşık yıkatmayın. Hiçbir şekilde onların çocuk veya çocuklarınızın arasında eğer abi ise ablaysa sadece abi ve abla olduklarını unutmayın. Onlar küçük anne değiller, küçük baba değiller. Sizin evladınız kardeşlerinin de abisi ya da ablaları. Onun için çocuklara özellikle de ders çalışma konusunda fazla şikayet alıyorum. Çocuklar tarafından da fazla şikayet alıyorum. Annem sürekli kitap okumamı istiyor. Annem sürekli ders çalıştırıyor. 90 aldığımda niye 95 almadın, 100 almadın? Senin öbürlerinden ne eksiğin var? Salak mısın sen? Senin kafan niye basmıyor gibi yorumlar. Ya da annem benim alışmam için, öğrenmem için bana kek yaptırıyor, bulaşık yıkatıyor, ev süpürttürüyor, kardeşime annelik yaptırtıyor, babalık yaptırtıyor dediklerinde bunlar tabii ki de üzücü durumlar olarak beni üzüyor.
Şu durum söz konusu. Anne ve babalar hala 30 yaşında ve 40 yaşında ergenliğini tamamlamamış anne ve babalar, bireyler var toplumda. Anne baba olarak değerlendirmeyelim ilk etapta. Hala 30 ve 40 yaşında ergenliğini tamamlamamış insanlar var. Bu insanlar ergenliğini tamamlamamışken bir de çocuk sahibi olduklarında işin içinden çıkılmıyor. Kendileri iç oluşumlarını tamamlamadıkları için çocuklara da nasıl davranmaları gerektiğini bilmiyorlar. Her zaman için videolarda tabii bahsetmeye çalıştığım konu da şu. Kesinlikle insanların evlenmeden önce uzman kişilerden terapi almaları gerekiyor. Çocuk yapacakları zaman da aynı şekilde uzman kişilerden bilgi almaları gerekiyor. Çocukları olduktan sonra da yine çocuklarıyla ilgili uzman kişilerden yardım almaları gerekiyor. Yarın bir gün çığ gibi büyüyen sıkıntılar olunca önüne geçilemeyen durumlar yaşanıyor. Bir kız çocuğuna mesela ilk gülü alan babası olmalı. İlk yemeğe çıkartan babası olmalı. Hani kaliteli vakit denilen şeyde hani sen de işte al çocuğuna da kitap oku karşılıklı ya da bir saat boyunca onunla oyun oyna değil. Bazen sadece dizini okşamanız bile, sırtını sıvazlamanız bile onu birey olarak görüp, onu bir erişkin olarak görüp dinlemeniz bile onunla kaliteli vakit geçirdiğiniz anlamına gelir. Ama sürekli sorumluluk yüklemek adı altında ultimatom vererek, onun sözünü keserek, onun sözünü dinlemeyerek, onu bir birey olarak görmeyerek iç dünyasına ne gibi zayiliklerde bulunduğunuzun farkında olmuyorsunuz. Onun için bizim çocukların ayaklarının altını öpmemiz gerekiyor. Biz onlara muhtacız. Tabii ki de onlar bizim aracılığımızla dünyaya geliyorlar. Biz onları belli bir noktaya getiriyoruz. Sanat icra etmiş oluyor insan, insan yetiştiren insan. Kendi sorunlarınızı onlara yüklemeden, kendi sorumluluklarınızı onlara yüklemeden onların yaşına göre, dönemine göre sorumluluklarını yükleyin. Yatağını toplaması gerektiği dönemde ona ev süpürtmeyin. Benim bu videoda da bahsetmek istediğim taslak olarak konular bunlar. Kendinize dikkat edin. Tabii ki de her birey, her insan, her ev kendine has bir dünya. Benim danışanlarımla birebir de konuştuklarım, herkesin hayat hikayesi farklı. Burada az çok karınca kararınca yorumlamalar yapıyorum. Bilgiler vermeye çalışıyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.